Adnan Menderes Mahallesi 133 sokak çıkış uygundur.
Anlaşıldı, çıkış yapıldı.
Ambulans merkezimizi kuralı yaklaşık bir yıl oluyor. 4 ambulansımızla özellikle halk sağlığı sorunlarını ele aldığımız için biz yatağa bağımlı hastalarımızın hastaneye gitmeleri çok büyük problemdi. Onların hastaneye ulaşımlarını kolaylaştıracak bir şey bulmaya çalıştık ve ambulans merkezimizi hayata geçirdik. Sağlık Bakanlığı denetimindeyiz ve Sağlık Bakanlığı kurallarıyla beraber belediyemiz adına çalışıyoruz. Bizim arkadaşlarımız Adıyaman'da görev yaptılar bir hafta boyunca. Ben daha önceden bir deprem yaşadım, deprem tecrübem var. Arkadaşlarıma zaten direkt hazır olmalarını söyledim. Hani onlar da hazırlıklarını yaptılar. Belediye araçlarıyla beraber ilk giden ekiplerden bir tanesi bizim ambulans ekiplerimiz de çok güzel işler yaptılar. Enkazda birebir çalıştı bizim ekiplerimiz de, itfaiye ekipleriyle beraber. Enkazdan çıkan hastalarımızın hastaneye transferini de sağladılar. Kendileri de bizzat enkaza girip can kurtardılar. Orada ilaç eksiği olduğunu biliyorduk. O yüzden biz buradan yaklaşık 40 bine yakın bir ilaç gönderdik. Teker teker kutularını kontrol ederek. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ben sağlık şehir depomda hiçbir malzeme bırakmadım. Belediyemizde kullanacağımız afet durumunda ya da bir kaza durumunda kullanacağımız ecza dolaplarını kullanabileceğimiz malzemelerin hepsini ben oraya gönderdim. İlk etapta orada kullanılsın, biz buraya tekrar alabiliriz diye. Depremden kurtulan vatandaşlarımızın sağlık problemleriyle de bizzat ilgilendik. Balıkesir'de ikamet edip de yatağa bağımlı olup ya da tedavilerini bitirip memleketine dönmek isteyen vatandaşlarımız var. Oraya da geri götürmeye devam ediyoruz. Hedefimiz marka değeri taşıyan, sağlığı geliştiren Balıkesir hedefini ortaya koymak. Sağlıklı şehir Balıkesir hedefini ortaya koymak.